Çıkma ya. Heh. Dostlar acilen çıkmamız lazım. Oğlum buralarda bir delik yok yalnız. Heh buldum. Buldu ya. Buldu ya. Ya beni buldu ya. Aha kaçtım. Kaçtım. Ya resmen acı çektim burada. Kaçtım. Aman abi. Abi kaçarken kapıyı kapatınca zaman kazanıyorum. Mallar kırmaya çalışıyor. İlk kez kapı gören <laughs> mağaradım. Lin. Aa Lin. Lin'imize ne yapmışlar ya? Aşkım iyi misin? Karım. Oğlum bu bizim karımız değil mi? Allah Allah, ben mi yanlış görüyorum? Ya ha, üzüldüm ama. Orospu çocuklar ya. Neyse saldık. O Lin değildi büyük ihtimalle. Bu arada
The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn.
iyi pilimiz de var.
Fuck is this?
Oğlum bu nasıl bir vahşet ya?
Ah, shit.
Düşmememiz lazım. Yalnız bu ses her çıktığında benim ödüm patlıyor. <laughs> Biz de papazı sikeyim. O papazı bulursam koş. Koşmazsak ölürüz hacı. Koş. Ve kaydedildi. Çok güzel. Şimdi bura açılıyor mu? Açılmıyor. Gitar çalmak isteyen var mı?
Bilmiyorum. <laughs> Ha biliyorum. Hı hı. Ya ben açıkçası çok fazla korku oyunlarından hoşlanmıyorum ama e, sarıyor da yani ne, ne yapayım? Değil mi? Çok sevmesem de oy- oynuyorum genelde. Beni nasıl gördün? Şuna bak, aranıyoruz ya. Kalk. Kanka kalk kalk. Yapma böyle şeyler. İyi, onlar uğraşsınlar. <laughs> İlginç bir şey yapıyorum şu an. Bir ara oynasana. Olur Samet'cim, bakarız. Bu ortamda teller nasıl yeni tel gibi durabiliyor. Bence bu oyunları saçma sapan biri kovalıyorsan kaçıyorsun. Hepsi öyle değil. Boş yere kilodun killeri. Çek onu. Pil bitiyor. Giderken şu pili değiştirsen. Hani o kadar salak olamazsın diye düşünüyorum. Asiktir, nereye? Nereye? Aa buradan, tamam. Kır şurayı. Kır şurayı. Kanka hadi kır şurayı. Bizi burada yakalayamazlar. Anıl abi. Anıl abi mesleğin ne? Ben elektrik elektronik mühendisiyim Slayer'cim. Ayrı, ayrıyetten de müzisyenim. Hatta belki eğer <laughs> şu anki yaptıklarım kabul oluyorsa yayıncılık da var. Yani birazcık. Yok, buradan yol yok. Seni, senin ben...
Consume the flesh and smash the whale. Let the bones be burned.
Agalar nereden? Beyler nereden?
Woe to the bloody city.
Oy!
Consume the flesh and smash the whale. Let the bones be burned. Woe to the bloody city.
Dostlar nereden ya? Ben bulamıyorum şu an.
Bulamadım ki. Abi adamlar sövmedik yerine bırakmadı. Oha. Ya bu niye bu kadar geriden başlatıyor? Slayer sen kimsin? Abi sana bir şey sorabilir miyim elektrikle alakalı? Sor Slayer'cim. Ben geldiğim yere mi dönüyorum?
Bastard whale. I see him! He's running your way! I see him! I got him! Over here!
Hmm, drop. Evet ama çok çok değildir umarım. Slayer bir şey soracaktın. Ya, tırpan, tırpan beni halletmez kardeş. Kardeş. Kaçtık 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 kanka. Kaçtık ya. Her türlü. Bu oyun bizde. İyi bari. Sevindim. Vallahi çok sevindim.
Hey, look at that something over there.
Na, oğlum ne yapıyorsun sen? Aa, gördün mü? Bug'ı gördün mü? Düşmedi resmen. Olmuyor olunca dört beş saniye oluyor. Abi şimdi benim P C için kullandığım bir üçlü uzatma kablosu var. Bu uzatma kablosunun artık içindeki üç kablo gözükmeye başladı. Sence bir sorun olur mu? Korkuyorum. Ya Samet şöyle. Eğer kablolarda bir sıkıntı yoksa olmaz ama yine bir elektrik bandıyla sen onların üstünden geç. Daha güvenilir olur. De ben niye öldüm ya? Aa, sinirleniyorum böyle olunca. Kapat şunu. Görüyoruz zaten. Artık ezberledik zaten nereden gideceğimizi.
He's up back!
Ee, şöyle. Onun adının elektrik elektrik bandı olmasının bir sebebi var. Geçir, geçirgenliği daha düşük diğerlerine göre. Gelmiyor değil, geçirmiyor. <laughs> Samet'ciğim. Yoksa kablodan elektrik tabii ki de geliyor. Ama dediğin gibi yani elektrik gelmiyor da diyebiliriz. Ben ne yapacağım şimdi ya? Ben oradan kurtulamıyorum.
Son of a bitch! No! He ain't here! He's gotta be somewhere close. Hey, look in that seven fucking over there.
Heh.
Fucking beer guy's gonna start up.
Bu arada Samet değil, ben sordum soruyu. Biliyorum. Biliyorum oğlum Samet, ben elektrik gelmiyor dedin ya Samet, ben ona dedim. Yoksa anladım oğlum. Yani şey olayı e, üçlüsünde sorun olan Slayer. Gerçi sorun değil, kablo görünüyor da. Yoksa anladım oğlum, mal değil. Siz bana benim buradan nasıl çıkacağımı söyleyin. Burası. Bana yayın geç geliyor. <laughs> Olabilir. Anladım başta Samet dediğinde ilk başta. Sorun yok ya. İyi. Kaçtık. Ee, burada bir şey yok mu? Her yerde bu var ya. Hmm. Allah bir şakayı bitirmeden Samet random atıyor. <laughs> Olabilir. Lan ne alaka ya? Harbi mi lan? Pil mil yok mu ya buralarda? Yani bir pil olsa fena olmazdı. Bu... Hmm. Bir şey olmaz. Aha! Kilise gibi bir yerde. Ama yine de ne olduğunu hiç anlamıyorum şu an. Kaç pilimiz var acaba? <laughs> O papazı zaten bir bulsam o papazı mahvedeceğim.
Bulduk çıkışı. Can bas kanka. Kankam can bas. Heh. Güzel ama bu oyun birden daha eğlenceli ha. Bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Buna göre daha açık alan bu. Aynen. Abi sahura size geliyorum. Gel kardeşim, beklerim.
How do I get over there? Fence. I could climb that. Just need something to stand on.
Buldum. Kas o oyun kasıyor şu an. Sahura gel. Beklerim kardeşim her zaman. Aha. Kadını gördünüz mü? Kanka çık. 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 Uğraştırma bizi. Güzel, bura temiz. Ben böyle arkadan arkadan giderim. Gidemedim. Hühü. Evet kapalı. Allah, üniversitede misin? Yok dostum, üniversiteyi bitirdim ben. Şubat'ta bitti. Pusmamız lazım. Nereye, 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 nereye? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Ne buldum bu? Ya dibime gelmiş. Dibime gelmiş. Ay, inanamıyorum. Gel beni öldür ya. Aa, ben bıktım ya bu hayattan. Vallahi yeter ya. Yorulduk da. Buldum. Piç.
<laughs> Yok lan, nesi bir on oğlum. En az iki metre var o. Bizden uzun yani sonuçta. Abdullah'ın pingi var. Abi bir korkutucu oyun anasını bir anda tabi. Ya ben nereye gideceğimi çözemiyorum. Ve müzik korkutucu, harbiden çok korkutucu. yüz seksen yanlış yazmış. bir seksenden de uzundur bence. Siktir be. Vay arkadaş. Şansıma bak. Öldük. Saldım. Ben sevmiyorum kanka. <laughs> Gerçekten sevmiyorum. Ha, kazmaymış lan bu arada. Benim hoşuma gitmiyor bu tarz oyunlar. Ne yalan söyleyeyim.
Your blood shall be the tokens of my virginity.
Sen niye koşmuyorsun? Ne de... Hayır, çıldırıyorum. Oynadım. Oynadım Slayer. Kazmayı nereye vurduğunu gördünüz mü? Olur olur. Ya şu senin Metal Gear Solid'i çok istiyorsun. Onu bir oynayabiliriz diye düşünüyorum. Oğlum biz az önce nereden girdik? Anca bağır ya. Evet tamamdır. <laughs> Artık bir şey. Yayına bir şey oluyor Anıl abi. Nasıl bir şey oluyor? Tamam olur, oynayalım. Siz beni sadece şuradan çıkarın. Oynayalım. Sakin. Ya arkadaşım. Bacım. Rahatsız mısın sen? Ben burada bir yerden kaymadım ya. Nereden geçecek? Buradan. Lan gerizekalısın sen yaratık. Buldum.
Bir yere saklanmamız lazım. Bu koşamıyor da. Oğlum ben geldiğim yere geri döndüm. Donuyor, geri geliyor. Arkadaşlar abiye kalp atın. Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben nereye gideceğim? Ha? Ha, bu, bakın artık yayın artık yayın yapabiliyoruz. Bu mükemmel bir şey. Gerçekten çok mutluyum yani. De arkadaşlar biz nereye gideceğiz ya? Geri zekalı. Anca bağır. Anca peşimden aste aste tin tin koş. E tamam ben buradan giriyorum. Ondan sonra Allah'a şükür iki yüz aboneye özel oda vlogu yaparız. dört yüz aboneye kışkırtma yaparız. Abi chat'e bakarken kadının gözünü kadar. <laughs> Ya ben sadece nereden gideceğimi bilmiyorum. Bir bilsem. Acaba buradan mı? Buradan yol yok zaten. Geldi. Geldi. Vallahi geldi. Kanka koş. Yaşamak istiyorsan koşacaksın. Bu evlerden birine mi gireceğiz ya? Biraz nefes alalım. Anlamadım nereden gideceğimizi. iki yüz abone özel. Bak o abone dedin ya, onları yaparız. Tabii olursak. İnşallah. İnşallah olursak yaparız yani. Ben kalp krizinden ölürüm ya. Öyle düşünüyorum. Düz gitsek.
Abi geldiğim yere geri dönüyorum. Ben nereye gideceğim ya? Yeter. Sen ciddi misin? O zaman oğlum bugün oyunu bitirmeyelim. <laughs> Oyun bitiyor. O zaman oyuna burada ara verelim. Oyunu bitirmeyelim. Ki diğer yayında da oynayalım. Lan abi senin balların ne?